Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru olan TopSkin'den size çok kısa bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmından linkine ulaşabildiğiniz bu sitede istediğiniz şekilde kasa açabiliyorsunuz. Ekstradan artı kısmına tıklayıp %25 bonus kazanmak için buraya zeon yazmanız yeterli. Eğer kasa açmak isterseniz herkese bol şans dilerim. Arkadaşlar hepinize yeni bir Overwatch videosundan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla lafı uzatmayayım, siz yemeğinizi de almışsınızdır diye düşünüyorum. Delilleri hep beraber inceleyelim efendim. Mirage severiz severiz. Mirage'i severiz. Artık nasıl hileler gelecek veyahut da nasıl, ne tür hilelerle karşılaşacağız hiçbir bilgim yok ama farklı şeyler istiyorum artık. Bunlar ikiz hileler mi oldu? Ne bunun şeyi? En son Crosshair'i büyütmüştüm. Challenge'dan hatırlarsınız. Ne olmuş Crosshair'e bak. 10'a 0 yeniyoruz abi. Evet, okey. 15'e 3 gidiyorum. Tamam. Oo. Nasıl bir takım? Nereye düştük? Bir dakika. Karşıda da var. Karşıda da var sanırım. Oğlum bu nasıl oynamak? Bir şey yapıyor bu. Oyun bozanlık mı seziyorum ben? <laughs> Dayı dur dayı. Dayı dur dayı. Bu oyunu ücretsiz yapmayacaktın Gaben. Şu anda o zaman size bir soru. Acaba ben bir seçkin hesap olup seçkin olmayan bir oyunun diyeyim, maçın diyeyim, Overwatch'unu izleme ihtimalim var mı? Yorumda bilenler cevaplayabilir mi? Yani eskiden de Overwatch yapıyordum biliyorsunuz. Ama bu derece hile gelmiyordu ya. Bir de vurabilse. Kanka ayarı çok açmışsın. Kız biraz kız. Çok dönüyor. Çok kayıyor ekran. Hakim olamıyorum. Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Allah. Dayı o kadar açmış ki yürüyemiyorsun. Haritaya baksana bir sol üstteki. Ne yapıyorsun? Bir dur dur kapat yani şu an. Ya bu böyle böyle oynayıp nasıl keyif alabilirsiniz ki ya? Ya şu oyunu bu şekilde oynayıp nasıl keyif alabilirsin ya sen? Dayı dur, gözüm acıyor artık seni dur dur artık dur. Vallahi ben videonun köşesine falan uyarı koyayım. Epilepsi hastaları izlemesin diye vesaire. Adam kaçıyor lan. Fark ettiniz mi onu? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Allah, Ekoran'ı çok merak ediyorum. Dur bakalım. Allah, Baretta almış ya bir de. Eyvahlar olsun. Oğlum. Atlayıp vur bunu. Yaptın onu. Tada. Oğlum nasıl bir hilesin ya. Adamı görüyorsun zaten. Bunu da çok merak ediyorum. En çok merak ettiğim hileden bahsediyordum size. Gavurun tohumu. İlla ki bu videoyu izleyenler 1.6, 1.5 vesaire bunlardan birini oynayanlar vardır aranızda. Böyle round başladığı gibi şiş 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 şişink. O bıçağın böyle duvara sürtme sesi. Böyle 2 saniyede ışınlanıp adamın base'ini temizleyen bir hile vardı böyle. Şiş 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 şişink ediyordu böyle. Terörist win falan. Ondan yok mu ya CSGO'da? Hani bak 15'e 2 olmuş maç. 28'e 5 oynuyorsun. Ne bileyim hani kapat veyahut da ne bileyim birazcık utan, hani belli etme hileni. Hani son round belki de ama bak şimdi açtı tekrardan. 7 mermisi var. Gelişe baksana, gelişe baksana bir. Adam kendi ekranında sanırım böyle görmüyor değil mi? Böyle mi görüyor abi? Onu da oradan vurdu ya. Of of, şüpheye yer bırakmayacak, şüpheye yer bırakmayacak, şüpheye yer bırakmayacağım. O bana de yapıyordu. Ya oyun bozanlık yetersiz bildir. Ah ah ulan, ah ah ulan, insanlar ne çekti lan sizden? Hemen yeni Overwatch'umuz gelmiş. Tak delilerimizi indiriyoruz. Bir videoda iki Overwatch. Eskiden bu kadar alışkın değildiniz biliyorum. Alıştırıyoruz diyelim. Alıştırıyoruz. Oğlum niye bu kadar yavaş iniyor lan Overwatch? Demek ki büyük bir hile var içerisinde. Büyük bir hile var. Bilgileri alınıyor, oyun verileri alınıyor, indiriliyor. Tabanca geçmiş silahın şarjörünü değiştirmek daha kısa sürer. Çatışmalarda bu sana avantaj sağlayabilir. Wow! 200 IQ. Yine Mirage. Deagle var. 10'a 7. 26'ya 9 oynuyoruz. Demoi. Dayım ilerliyor. Buradan buraya çıkıyor. Arkaladı şu anda. Güzel bir ES geldi. Onun da yerini biliyor. Burada güzel bir ES attı. Burada güzel bir ES attı.
Bunu da güzel vurdu. Güzel vurdu. Ama böyle %100 hile diyemem şu anda. Son adam sessiz oynuyor. Dur. Anlarız şimdi onu. Birazcık daha tespit edelim. Birazcık daha izleyelim. İzliyor gibimsi mi? Bana mı öyle geliyor? İzliyor gibimsi olabilir mi? Sanki. Kaldığımız yerden devam. Tişörtüm falan değişti. Kusura bakmayın arkadaşlar da. Araya bir spor molası sokmak zorunda kaldım. Video çekerken öyle bölündü. Devam. Sıkıntı yok. Devam. Tak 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 tak. Şimdi bu arkadaşın şöyle bir sorunu vardı birader. Ben hala hile olup olmama konusunda bir araya gidip geliyordum. İzliyorum. Ya bu bir dakika şimdi, bir dakika, bir saniye. Şimdi bu Overwatch birazcık önemli bir Overwatch. Çünkü aslında zor karar verilmesi gereken bir Overwatch. O yüzden birazcık dikkatli konulara değinmemiz gerekiyor. Ve bu adam hakkında da yorumlarınızı lütfen belirtin. Bu adamda bir şeylik var. Bir sıkıntı var ama ne sıkıntısı var? İzliyor sanki. Öyle mi acaba? Ama soldaki adam buna info da vermiş olabilir. Bak. Bu mesela bu shoulder peek birazcık garipti. Yani AWP'nin kestiğini nereden bilebilirsin ki? Belki farklı bir keleşle de bakıyor olabilir. Neyse devam edelim. Hakkını ya bir yandan ben şeyden de çok çekiniyorum. Hile değilse hakkını da yemek istemiyorum. Yani birisine haksızlık da yapmak istemiyorum. Sadece kişisel şu an görüşümü belirtiyorum. Bak mesela. Ha o onu vurmamış, tamam. Dedim ne alaka yani. Arkadaki de mi öldü? Bir an açık kaldı sandım. Hızlı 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 hızlı. Buraya aim koydu, güzel. Gördü geçtiğini. Smoke'unu attı. Orayı kontrol ediyor adam var mı diye. İzliyor gibi ya. Bir eğimde de bir destek var gibi. Bak izliyor.
Bu round'da satmak zorunda kaldı. Ben orada açarsam çok fark edilir diye. Belli kaç kill vardı? 39 kill. Bayağı bir sırtlama durumu var şu an burada yalnız. Fark ettiniz mi onu? Hadi. Bir ayar mı yaptı lan acaba? 11-10 beyler. Sıkıntı. Oradan AP short'u kesiyor. Çok bak bak. İzliyor. İzliyor bu adam. Bak izliyor. Evet izliyor. Tamam izliyor. O kadar da zor bir Overwatch değilmiş. Eğim desteği de yani hissettirmiyor ama bir şeyler var gibi. No recoil mi bilmiyorum hani. Tam o terimleri de bilmiyorum şu anda. Bunny de var. Güzel. Ya böyle hile yap. Okey abi, anladın mı? Hani böyle bazen belli etmemek için ölüyor falan, anladın mı? Var var, bir şeylik var eğimde. Round'u alacak bu herif. Baksana koşarak atıyor bunları. Var var. <clears throat> Duvar olduğuna kesiniz. Eğim konusunda bir tık şüpheli olabilir. Hani kesin bir şey diyemeyebilirim belki. Duvar kesin var, izliyor. %100 izliyor. Ben ne olur ne olmaz eğimden de büyük ihtimal raporlayacağım bu arkadaşı. Bu arada şunu belirteyim. Oyunlarına bu aralar çok fazla hile gelen arkadaşlar varsa şu anda bu videoyu izleyip uzun süredir Overwatch'tan geri bildirim alamıyorum ben. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Yani eskiden neredeyse videoyu çektiğimin ertesi günde sürekli teşekkürler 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 diye rapor alırdım ben. Ama son zamanlarda bir kere story'e falan atmıştım. Bundan böyle bir ay içerisinde. Onun dışında ben başka bildirim almadım ve Overwatch videosu da atıyorum biliyorsunuz. Yani bu kadar çok hile olmasının sebebi büyük ihtimal yetkililerin şu an koronavirüsü mü, genel olarak farklı bir çalışma mı yapıyorlar, ilgilenmiyorlar mı? Yani o konu biraz sıkıntılı arkadaşlar, söyleyeyim. Bak bak bak, belli etmiyor, bak bak. Ulan sen var ya çok çakal bir hilecisin.
Öyle de roundu sattı. Büyük ihtimal maçı 16-14 bitti diye düşünebiliriz. Nişan desteğine bariz diyeceğim. Görüş desteği de bariz. Diğer dış destekler bariz. Buna yetersiz değil diyorum. Benim görüşüm. Siz de lütfen yorumunuzda belirtin bunu. Kararımızı bildirdik. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoların devamını istiyorsanız, Overwatch serisini daha çok istiyorsanız lütfen videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zilden de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.